10 Kasım Çarşamba, Yeni Çağ Gazetesi. Evren Devrim Zelyut. AKP izliyor, liraya büyük dalga geliyor. Dolar TL için kötü haberlerden birisi de Amerikan Merkez Bankası Fed'in salgında bastığı 4 trilyon dolardan fazla bir büyüklüğü geri çekmesi olacaktır dedik. Amerika'da enflasyon bol para nedeniyle artarsa Fed harekete geçeceğini defalarca söyledi. Yani faizleri arttırarak para miktarını düşürmeyi planlıyorlar. Para miktarı düşüşü enflasyonu da makul seviyelere getirecek. Bu konuyla ilgili iki Amerikalı Fed kurmayının ne dediğine bakalım. Fed Başkan Yardımcısı Richard Clarida faiz artışı için istihdam piyasası ve enflasyona değindi ve buradaki şartların 2022 yılının sonunda karşılanabileceğini düşünüyorum dedi. St. Louis Fed Başkanı James Bullard da 2022'de iki faiz artışı beklediğini söyledi. Eğer enflasyon beklediğimizden daha kalıcı olursa enflasyonu kontrol altında tutmak için daha hızlı aksiyon almamız gerekebilir diye bizim de önceki yazılarımızda belirttiğimiz konuya dikkat çekti. Bu noktada sadece iş gücü ya da enflasyon verilerini de baz almak eksik bir analiz yapmamıza neden olabilir. Çünkü Amerikan halkı yüksek enflasyona alışkın değil. Bu nedenle toplumsal huzurun sağlanması için de Fed 2021 ilk çeyreğinde harekete geçebilir. Fed'in faiz artırımı için baktığı önemli verilerden birisi olan üretici fiyatları da bizim önceki beklentilerimize paralel bir şekilde geldi. Amerika Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre üretici fiyatları endeksi Ekim'de nihai olarak önceki aya kıyasla beklentiye paralel %0.6, önceki yıla kıyasla ise %8.6 arttı. ÜFE Eylül'de aylık %0.5, yıllık bazda %8.6 artmıştı. ÜFE'de görülen hızlı artış Fed'in 2021 ilk çeyreğinde aynen Bullard'ın dediği gibi harekete geçmesi konusunda önemli bir momentum sağlayacak. Ayrıca Biden'ın 1 trilyon dolarlık altyapı desteği de hem üfe hem TÜFE'de ateşin düşmesini önleyecek. Peki bütün bunların bizimle ne alakası var derseniz şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de enflasyon zaten kendi kendine yukarı gidiyor. Bu durum liranın değer kaybı demek. Şimdi buna bir de Amerika'nın enflasyonu eklenecek. Ama bu enflasyon Fed'e faiz artırımı için yakıt verirken faiz artırımları doların Amerika'ya kaçmasına neden olacak. Zaten Türkiye'de yabancı sermaye kalmamışken faiz artırım döngüleri neye yol açacak? Tabii ki kurun çift hane üzerinde yeni rekorlar kırmasına. AKP her zaman yaptığı işi yine başarıyla yapıyor. Oturmuş kendi siyasi bekasının hesabını yaparken, Türk finansal sistemine vuracak faiz artırımlarına karşı lirayı faiz indirimleriyle savunmasız bırakıyor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.